Maskot kostümleri rahatlıklarıyla bilinmez. Ancak bugünün kıyafetleri hem hafiftir hem de baş kısmına yerleştirilen minik vantilatörler sayesinde egzoz sistemi geliştirilmiştir. Bunun anlamı maskot biraz takım ruhu yaratmak için artık içeride terlemek zorunda değil. Bu maskot dinozor. Yeni bir çeşidin parçası. Bu kostüm vücudun rahatlığını sağlayan bir giysiye dönüştürülmüş. Bu maskotu yapmak için taslak oluşturulmuş. Sonra sanatçı bu figürü insan oranına göre değiştirmiş. Hedeflenen uzunluk 1 metre 78 santim. Sanatçı kocaman gözler ve abartılı bir ağız çizer. Bu sadece yaratıcı sebeplerden dolayı değildir. Büyük delikler perde aracılığıyla içeriden görmeyi ve nefes almayı sağlayacak. Şimdi bir heykeltıraş hafif ve kırılmayan büyük bir parça köpüğü maket bıçağıyla keser. Dinozorun kafasını tasarlanan modele bağlı olarak şekillendirir. Genellikle maskot kafası için fiberglass kullanılır. Ancak köpük onun yarısı ağırlığında. Boynun arkasına, kafanın içine bir pil takımı yerleştirilir. Kafanın içine yerleştirilecek olan bu minik kare vantilatörü çalıştıracak pillerin şarjı olup olmadığını kontrol eder. Kesilmiş köpük katmanlarını yapıştırmak için köpüğe yapışkan spreylenir. Dinozorun kafası şekillenmeye başlıyor. Büyük göz delikleri kesilerek dışarı çıkarılır. Kafa boyutu için denenir. Görüş ve hareket kolaylığı da denetlenir. Daha sonra heykeltıraş çok yoğun bir parça köpük keser. Bu çok kalın bir parçadır çünkü birçok giysiyi kaldıracak kadar dayanıklı olmalıdır. Bu dinozorun ayağı. Ayağın merkezinden bir alanı oyarak çıkarır. 42 numara ayakkabı modeli örneği çizilerek daha fazla köpük oyularak çıkarılır. Köpüğün dışı bantlı zımparayla yuvarlaklaştırılır. Şimdi ayak tamamen oyuldu ve kumaş bölümü için hazır. Orada ayağın yüzeyine dayanıklı yapıştırıcı sprey sıkılır ve üzeri naylon polar kumaşla kaplanır. Kumaş elastik olduğu için köpüğün çukur olan kısımları da sıkıca yapıştırılır. Yapışkan alt kısımlara da spreylenir ve fazla kumaş kesilir. Dikiş sağlam iplikle yapılır.
Daha sonra dayanıklı kauçuk taban dinozorun ayağının altına yapıştırılır. Bu naylondan yapılmış bir pençe. Ayak yapımı 3 saat sürdü. Şimdi diğer bölüme geri dönelim. Maskotun kafasına bir göz yapıştırılır. Göz, plastik çerçeveye gerilmiş, nefes alabilen naylondan yapılmıştır. Köpükten yapılmış kumaş kaplı boynuz üzerine dikilir. Ardından burun delikleri de dikilir. Şimdi maskotun yüz ifadesi oluştu. Fakat bir adım daha var. Büyük beyaz naylon bir perde ağzın üzerine yapıştırılır ve siyah naylon şeritler tebessümü oluşturmak için üstüne yapıştırılır. Şimdi bir işçi vücut için bir model tasarlar. Bu maskota yuvarlak şeklini verecek olan bir iç kıyafet olacak. Dış gövde için olan astar kumaş kalıba göre kesilir. Aynı kalıp dış polar için de kullanılır. 3 katman, polar, köpük ve astar birbirine dikilir. Bu dikiş makinesi fazla olan kumaşı keserken aynı zamanda diker ve köşeleri birleştirir. Kanatlar da dinozorun sırtına dikilir. Şimdi maskot kıyafetinin test yürüyüşü yapma zamanı. Eldivenler tam uydu. Peki başın içinden görüş nasıl? Çok da kötü değil. Şimdi de esneklik testi. Topluluğu mutlu edecek mi? Tüm heyecan boyunca başını kaybetmeyeceği kesin. Ve karşınızda 21. yüzyıla hazır olan bir dinozor.